Ünlü şarkıcı Doğuş, Azerbaycanlı sunucu eşinden ayrıldı. Çiftin şok ayrılık nedeni. Sevgili aboneler merhaba. Türk medyası sunucu Khoshgadam Hidayatgizi ile şarkıcı Doğuş'un ayrıldığını yazdı. Yazıda çiftin boşanma kararı aldığı iddia edildi. dokuz yıl önce evlenen çiftin bu kararı bir süre önce aldığı bildirildi. Doğuş, Hoşkadam ile olan tüm fotoğraflarını Instagram hesabından sildi. Aynı zamanda onu takip etmeyi bıraktı. Yazıda ayrılık sebebinin Doğuş ile Hoşkadem'in ailesi arasındaki anlaşmazlık olduğu iddia edildi. Hürriyet gazetesinden Mehmet Üstündağ'ın haberine göre evlendikten sonra Azerbaycan'a yerleşen ünlü sanatçı eşinin ailesiyle yaşadığı sorunları aşamayınca İstanbul'a döndü. Gelen bilgiler arasında eşi ve çocuklarını geride bırakan Doğuş'un boşanmaya kararlı olduğu da yer alıyor. Şarkıcı eşinin fotoğraflarını Instagram'dan sildi ve onu takip etmeye bıraktı. Khoshgadam ve Doğuş'un ikiz oğulları olduğunu belirtelim. Şarkıcı bir röportajında çocuk istemediğini ancak Hoşkadem'in isteği üzerine baba olduğunu söylemişti. Hatırlatalım ki çift birlikte Sabah Azerbaycan programına ev sahipliği yapıyordu. Geçen hafta sonu Khoshgadam programa tek başına gitti. Bu da ayrılık iddialarını güçlendiren önemli etkenlerden biri oldu. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.